Samsun Canik Özdemir Bayraktar Keşif Kampüsü'nde düzenlenen ara tatil eğitim programı öğrencilerin yoğun katılımıyla tamamlandı. Ara tatil döneminde bilim ve teknoloji alanında eğitim almak isteyen öğrenciler Canik Özdemir Bayraktar Keşif Kampüsü'ne akın etti. Canik Özdemir Bayraktar Keşif Kampüsü'nde özel olarak oluşturulan atölye ve keşif alanlarında bilim ve teknoloji alanında eğitim alan, deney ve gözlem çalışmaları gerçekleştiren öğrenciler eğitici ve eğlenceli aktivitelerle bir araya geldi. Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, Canik Özdemir Bayraktar Keşif Kampüsümüzde gerçekleştirdiğimiz ara tatil eğitim programımızda çocuklarımızı bilim ve teknoloji alanında eğitimlerle buluşturduk. Çocuklarımız belediyemiz eğitmenleri eşliğinde deney ve gözlem çalışmaları gerçekleştirdiler, dedi.